Hepinize merhaba dostlarım. Hepiniz kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Evet dostlarım, bu videomda sizlere Vodafone uygulaması üzerinden nasıl bedava internet kazanabilirsiniz onu göstereceğim dostlarım. Dostlarım çok güzel bir yöntemle karşınızdayım. Sizlerden ricam video sonuna kadar iyice izleyin, sardırmadan izleyin. Canlar, göstereceğim yöntem ile sizler kendinize internet alacaksınız. Yani oradan kupon kazanıp kendinize internet satın alacaksınız. Destek amaçlı like atıp bir de abone olursanız dostlarım beni çok mutlu etmiş olursunuz. Bunları yaptıysanız eğer dostlar şimdi videomuza geçebiliriz. Şimdi canlar öncelikle Vodafone uygulamasını açıyoruz. Ondan sonra dostlarım zaten görüyorsunuz ekranda avantajlar butonu var. Ona basıyoruz hemen dostlarım. Ondan sonra fırsatlar dünyasına basıyoruz. Şimdi canlar açılmasını bekliyoruz. Evet şöyle bekleyelim. Şimdi açılacaktır zaten. Canlar farklı internet kampanyalarından yararlanmak istiyorsanız kanalımıza göz atabilirsiniz. Kanalımızda en farklı videolarımız bulunmaktadır. Bunların hepsi dostlarım aktiftir. Gönül rahatlığıyla gidip bakabilirsiniz. Şimdi canlar yöntem nasıl işliyor hemen size söyleyeyim. Kampanyaya direkt geliyorsunuz dostlarım. Orada kupon var. Yani 100 TL, 150 TL, 200 TL veriyor. Siz gidip oradaki kupondan dostlarım kupon alıyorsunuz. Direkt kendinize gidip normal paket alma kısmından direkt kendinize internet alıyorsunuz. 1 GB, 2 GB, artık 3 GB. Şimdi dostlar ekranda görüyorsunuz 100 TL indirimi kap diye bir kupon var. Şimdi tıklayalım dostlar, bekleyelim açılmasını. Şimdi dostlar zaten görüyorsunuz buradan tüm kampanyanın detayları burada yazıyor. Burada yapmanız gereken tek şey dostlarım, burada alışveriş yapmanızı falan söylüyor. Gerek yok dostlar. Ne yapıyorsunuz? Direkt canlarım buradan hemen alışverişe başla diye bir buton var, görüyorsunuz zaten aşağıda. Buradaki butona basıyorsunuz ve sizi bir sayfa yönlendirecektir. O sayfada dostlarım alışveriş yapıyormuşsunuz gibi direkt sepete bir şeyler ekleyin. Yani yapmanız gereken çok basit dediğim gibi. Hemen butona basıyorsunuz ve hemen sizi site yönlendiriyor. Yani sitede ne yapıyorsunuz? Kendinize dolaşın dostlarım. Biraz da sepete bir şeyler ekleyin. Yani dostlarım alışveriş yapmanıza gerek yok. Sadece sepete ekleyin. Direkt zaten sizlere interneti yollayacaktır dostlarım. Ondan sonra dostlarım zaten yapmanız gereken bir farklı daha kampanya var. Onu da sizlere göstereceğim şimdi. Kampanyayı göstermeden önce dostlarım sizlere bir yöntem göstereceğim. Yani buradan tarifi kısmından paket alabiliyorsunuz dostlarım. Şimdi sizlere göstereceğim. Hemen geçelim şöyle. Ek paket kısmından ben alacağım. Benim hattım fatura olduğu için. Dostlarım buradan o kupon ile beraber buradan direkt paketi satın alabiliyorsunuz. Aşağı kısma indiğiniz zaman yani sizlere 200 lira da verebilir ya da 100 lira da verebilir. Değişiyor dostlarım. Ona göre buradan gelip kendinize paket alabilirsiniz. İnternet alabilirsiniz. Şimdi canlar sizlere öbür kampanya göstereceğim. Şöyle hemen ana sayfaya dönelim ve oradan avantajlı butonuna tıklayıp fırsatlar dünyasına geçelim. Şöyle fırsatlar dünyasına hemen basalım dostlarım. Bekliyoruz, şu anda açılıyor zaten. Sizlerden ricam dostlarım buraya kadar gelmişseniz eğer like atıp bir de abone olursanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Şimdi canlar buradan hemen aşağı doğru iniyoruz. Şimdi sizlere kampanyayı göstereceğim ben hemen. Buradan şimdi görüyorsunuz dostlar 5 GB ve 100 TL hediye diye bir kampanya var. Buradan hem isterseniz 5 GB internet alın ya da 100 TL alıp direkt kendinize gidip internet satın alabilirsiniz. Yani en mantıklısı zaten gidip direkt buradan 5 GB almaktır dostlarım. Buradan zaten tüm detayları yazıyor. Görüyorsunuz zaten. Buradaki şeylere göz atarak bu kampanyadan da yararlanabilirsiniz dostlarım. Aynı şekilde zaten tüm aşamalar dostlar burada yazıyor zaten, görüyorsunuz. Evet dostlarım bu videomuz da buraya kadar da yeni videolardan haberdar olmak istiyorsanız da like atıp abone olmanız yeterlidir. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, kendinize bakın, hoşça kalın dostlarım.